Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi aboneye özel e, o kafa oyununu oynayacağız. Beyin simülatörü. Şimdi biz en son nerede kalmıştık? Beyin yaratıyorduk, doğru. Hı. Allah'ım yarabbim. Bugün arkadaşlar e, ben Adanalı olduğum için Adana'nın en büyük kafasını yaratacağım. Yani öyle yapmayı düşünüyorum işte. Yani şunlara baksana, şu adamın kafasına bak. Tövbe tövbe. Bir de bunun, bu hangi kitabı almış ki? Siyah bir tane kitap almış. Bu bunun kafası da güzel. Ya benim kitap almam lazım. Oha ya, elli bin şey ne? elli bin para mı? Lan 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 lan. Arkadaşlar benim şu Işık kanalımda yüz yirmi abone olduk. Aynı şeyi burada da yapmanızı istiyorum. Lan. Vallahi yaparsanız çok sevinirim. Yapmazsanız da üzülmem yani. Hadi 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 hadi. Kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz yirmi abone özel. Hadi elli bin. Yes, elli bin. Tamam, koş. Koş koş koş. Tamam. Dur. Arkadaşlar ekran biraz bulanık görünüyorsa e, şeyden, oyundan dolayı, şu adamlardan dolayı. Adam nasıl yapıyorsa artık. Koş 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 koş, çabuk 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 çabuk, hadi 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 hadi. Oğlum ben bunlardan da bugün büyük olabilir miyim ki ya? Olmayabilirim ama yapacağız. Yapacağız, aynen yapacağız. Yapacağız. Bakayım bir kaç. Oo, otuz sekiz ne ya? Arkadaşlar bunun diğer diğerince diğer bölümde şu adalara çıkasım var. Hatta şimdi çıkabiliriz az sonra. Ben bir yapıyorum şu an ama. Arkadaşlar ben bir bilgi e, şey ürettim. Ne kadar beyniniz büyürse o kadar zıplayabiliyorsunuz. Mesela bekle on iki bin yapayım. Bir göstereyim. Heh, bakın şimdi. Bakın daha da yüksekti. Lan! Oğlum gördünüz mü? Tam aşağıya düşüyordum. Şey satın aldım. Yani sat yerine gittim. Oğlum ne oluyor ya? Bu adamın kafası şu mu? Lan ne oluyor?
Şu herhalde. Kanka kafan şey ölüyor. otuz sekiz mi? otuz sekiz. Tamam otuz sekizi geçti. Ben e, şey yükselt. yirmi beş K. Tamam bakalım nereye kadar gideceğiz. Ben de bilmiyorum. Ben bir videoyu bölsem mi? Aynen böleyim, geliyorum. Arkadaşlar son görünüşü böyle. Ee, <laughs> kafam bayağı bir büyüdü. Gördüğünüz gibi böyle bir kafam büyüdü. Neyse. Şuraya geç. Aa dur lan, ben kaç yapacaktım onu unuttum. Evet. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir şu an çünkü şeydeyim. Pencere var arkamda. O yüzden ses gelebilir. Lan ne oluyor? Oğlum burada zıplık varmış ya. Vallahi zıplık varmış. Dur. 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 Arkadaşlar kaçış oyunları istiyorsanız bu videoya bir üç like gelsin. Ee, şey kaçtı? Ne demiş? Dur bir dakika. Lan ne oluyor? Dur. Şu kaç? Ne, yetmiş altı. Tamam bir kere daha yaparsam şey olur ama yaparım. Peki paraları da alayım. Bunlar ne verirse. Bir K mı veriyor bunlar? Oğlum bunlar bayağı veriyor ha. bir nokta e, şey elli K veriyor herhalde. Yok, bir nokta beş yüz K veriyor. Devam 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 devam. yetmiş, aa, yetmiş beş mi diyor? Kaçtı? Ha tamam yetmiş beşti herhalde. yetmiş altı da olabilir. Oğlum sonuçta yaptık işte ya. Yok. yetmişlerde bir şeydi. Bak yetmiş altı mı? Allah ben yine bence arkadaşlar videoyu durdurayım. Sonra görürsünüz siz son halini. Arkadaşlar Allah son hali böyle. Yemin ediyorum öldüm arkadaşlar. Öldüm. Şunu yapana kadar öldüm. Ama yani değdi bayağı bir büyük. Oha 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 oha. Bir dakika. Bir dakika dur. Dur. Burada bir dur. Şimdi ben bir adaya mı çıksam? Aynen ben bir adalara bakacağım. Ne yapayım aga? Ada ada. Ada dur. Koş.
Oğlum ne, nerede bu adam? Lan dur. Heh. Oğlum gözüm görmedi. Oğlum nerede lan? Eee ta nerede, neyse. Yaparız ya, boş ver. Ama o kadar da sekiyor, o kadar sekiyor ki. Dur geldim. Geldim. Oh. Oh tamam, burada yaparım ben. yetmiş altı. Para kapsülü. Bu ne? seksen altı bin diyor. Bu, bura ne? Ha tamam. Şimdi ee, kaç şey istiyordu? yüz elli. E, bu yüz elli bin ne ya? Allah'ım seversen. yüz elli gayet ben hangi götümden bulayım? Allah'ım ya, para topla topla gideceğiz işte, ne yapayım? Şöyle para, Allah. Dur dur. Bir, bir şey bir şeye bakmaktan korkuyorum yemin ediyorum. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bugün Adana'nın en büyük kafası olan e, kişisini yapacağım. İnsanı yani daha daha iyi olur. Dur dur. Dur. doksan yedi bin ne aga? Tamam, o şey oyunu bozan karakterler de gitti. Bir dakika, ben serverda tek miyim? Yok, üç kişi var. O biri zaten şu adanın orada. Dur. Beynin doldu. Al. Ee, ver bana. Dur. Ver. Aferin. Oy beş bin kaya yürü git. Bu kaç istiyordu? yüz elli üç. Tamam ya, çok da bir fark yok mu? üç fark falan var. Onda, ondan da bir şey olmaz. Ne olacak? Neyse ama şimdi daha az yapacağız. bir K bir K veriyordu. Az önce beş yüz, beş yüz veriyordu. Tamam, az sonra bu ben bunu yine bir geliştireyim. Sonra arkadaşlar şimdi ben bunu bir yüz elli üç K yapayım. Sonra gelirim ben.
Arkadaşlar şu an e, iki yüz iki K yaptım. yüz elli üç K yapacaktım da. yüz iki. Oğlum bu ne? Bu ne Allah'ını seversen. Heh. iki yüz üç müydü? Kaç şey yapmıştım hatırlamıyorum. Ya öylesine yapmıştım. Öf. yüz iki. Bundan sonra da artık kapatırım videoyu. Ne yapayım? dokuz dakika olmuş zaten. Hadi bakalım, hadi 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 bu kardeşim, hadi hadi hadi. Ben şu parayı alsana. Çabuk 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 çabuk. Lan dur. Beynim doldu. Ay dolmamış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Valla beğeni atmıyorsunuz arkadaşlar. Üzülüyorum. Lan dur, oyun bug'da kaldı. Lan oyun bug'da kaldı. Bir iki. Dur bakayım bir son halime. Evet, son halimiz bu. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Dur şunları da alayım da. <laughs> Videomuz bu kadardı. Hatta aşağıda da bitireyim. Daha rahat. Şimdi herkes falan filan yapıyor. Videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize görüşürüz. Bay bay.